Dördüncü sır, hadsiz kesret içinde vahidiyet tecellisi hitabı İyyâke na'budu demekle herkese kafi gelmiyor. Fikir dağılıyor. Mecmuundaki vahdet arkasında zat-ı ehadiyeti mülahaza edip İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demeye küre-i arz vüs'atinde bir kalp bulunmak lazım geliyor. Ve bu sırra binaen cüz'iyatta zahir bir surette sikke-i ehadiyeti gösterdiği gibi her bir nevide sikke-i ehadiyeti göstermek ve zat-ı ehadi mülahaza ettirmek için hatem-i rahmaniyet içinde bir sikke-i ehadiyeti gösteriyor. Ta külfetsiz herkes her mertebede İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in deyip doğrudan doğruya Zat-ı Akdes'e hitap ederek müteveccih olsun. İşte Kur'an-ı Hakim bu sırrı azimi ifade içindir ki kainatın daire-i azamından, mesela semavat ve arzın hilkatinden bahsettiği vakit birden en küçük bir daireden ve en dakik bir cüz'iden bahseder. Ta ki zahir bir surette hatem-i ehadiyeti göstersin. Mesela hilkat-ı semavat ve arzdan bahsi içinde hilkat-ı insandan ve insanın sesinden ve simasındaki dekaik nimet ve hikmetten bahis açar. Ta ki fikir dağılmasın, kalp boğulmasın, ruh mabudunu doğrudan doğruya bulsun. Mesela ve min ayatihi halqus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Ayeti mezkur hakikati mucizane bir surette gösteriyor. Evet, hadsiz mahlukatta ve nihayetsiz bir kesrette vahdet sikkeleri mütedahil daireler gibi en büyüğünden en küçük sikkeye kadar envaı ve mertebeleri vardır. Fakat o vahdet ne kadar olsa yine kesret içinde bir vahdettir. Hakiki hitabı tam temin edemiyor. Onun için vahdet arkasında ehadiyet sikkesi bulunmak lazımdır. Ta ki kesreti hatıra getirmesin. Doğrudan doğruya zat-ı akdese karşı kalbe yol açsın. Hem sikke-i ehadiyete nazarları çevirmek ve kalpleri celbetmek için o sikke-i ehadiyet üstünde gayet cazibedar bir nakış ve gayet parlak bir nur ve gayet şirin bir halavet ve gayet sevimli bir cemal ve gayet kuvvetli bir hakikat olan rahmet sikkesini ve rahimiyet hatemini koymuştur.
Evet, o rahmetin kuvvetidir ki zişuurun nazarlarını celbeder, kendine çeker ve ehadiyet sikkesine isal eder ve zat-ı ehadiyeyi mülahaza ettirir ve ondan İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'deki hakiki hitaba mazhar eder. İşte Bismillahirrahmanirrahim Fatiha'nın fihristesi ve Kur'an'ın mücmel bir hülasası olduğu cihetle bu mezkur sırr-ı azimin ünvanı ve tercümanı olmuş. Bu ünvanı eline alan rahmetin tabakatında gezebilir ve bu tercümanı konuşturan esrar-ı rahmeti öğrenir ve envar-ı rahimiyeti ve şefkati görür. Beşinci sır. Bir hadis-i şerifte varit olmuş ki İnna Allâhe halakal insâne alâ sûretir Rahman ev kemâ gal. Bu hadisi bir kısım ehli tarikat akaid-i imaniyeye münasip düşmeyen acip bir tarzda tefsir etmişler. Hatta onlardan bir kısım ehli aşk insanın simayı manevisine bir suret-i Rahman nazarıyla bakmışlar. Ehli tarikatın ekserinde sekr, ehli aşkın çoğunda istiğrak ve iltibas olduğundan hakikata muhalif telakkilerinde belki mazurdurlar. Fakat aklı başında olanlar, fikren onların esası akaide münafi olan manalarını kabul edemez. Etse hata eder. Evet, bütün kainatı bir saray, bir ev gibi muntazam idare eden ve yıldızları zerreler gibi hikmetli ve kolay çeviren ve gezdiren ve zerrat-ı muntazam memurlar gibi istihdam eden Zat-ı Akdes-i İlahi'nin şeriki, naziri, zıddı, niddi olmadığı gibi leyse kemislihi şey'u ve huves-semi'ul basir sırrıyla sureti, misli, misali, şebihi dahi olamaz. Fakat ve lehul meselul a'la fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim sırrıyla mesel ve temsil ile şuunatına ve sıfat ve esmasına bakılır. Demek mesel ve temsil şuunat noktayı nazarında vardır. Şu mezkur hadis-i şerifin çok makasıdından birisi şudur ki, İnsan ismi Rahman'ı tamamıyla gösterir bir surettedir. Evet, sabıkan beyan ettiğimiz gibi kainatın simasında binbir ismin şualarından tezahür eden ismi Rahman göründüğü gibi zemin yüzünün simasında rububiyeti mutlaka-i ilahiyenin hadsiz cilveleriyle tezahür eden ismi Rahman gösterildiği gibi insanın sureti camiasında küçük bir mikyasta zeminin siması ve kainatın siması gibi yine o ismi Rahman'ın cilve-i etemmini gösterir demektir. Hem işarettir ki Zat-ı Rahman-ı Rahim'in delilleri ve ayneleri olan zihayat ve insan gibi mazharlar o kadar o Zat-ı Vacibül Vücuda delaletleri kat'i ve vazıh ve zahirdir ki güneşin timsalini ve aksini tutan parlak bir ayna parlaklığına ve delaletinin vuzuhuna işareten o ayna güneştir denildiği vakit insanda suret-i Rahman var vuzuhu delaletine ve kemal münasebetine işareten denilmiş ve denilir. Ve ehli vahdetül vücudun mutedil kısmı la mevcude illahu bu sırra binaen bu delaletin vuzuhuna ve bu münasebetin kemaline bir ünvan olarak demişler. Allahümme ya Rahmanu ya Rahimu bihakkı Bismillahirrahmanirrahim irhamna kema yeligu birahimiyetike ve fehhimna esrara Bismillahirrahmanirrahim kema yeligu birahmaniyetike. Amin. Altıncı sır. Ey hadsiz acz ve nihayetsiz fakr içinde yuvarlanan biçare insan! Rahmet ne kadar kıymetdar bir vesile ve ne kadar makbul bir şefaatçi olduğunu bununla anla ki, o rahmet öyle bir Sultan-ı Zülcelal'e vesiledir ki, yıldızlarla zerrat beraber olarak kemali intizam ve itaatle beraber ordusunda hizmet ediyorlar. Ve o Zat-ı Zülcelal'in ve o Sultan-ı Ezel ve Ebed'in istinay-ı zatisi var ve istinay-ı mutlak içindedir. Hiçbir cihetle kainata ve mevcudata ihtiyacı olmayan bir gani-i alel ıtlaktır. Ve bütün kainat taht-ı emir ve idaresinde ve heybet ve azameti altında nihayet itaatte celaline karşı tezellüldedir. İşte rahmet seni ey insan, o müstani alel ıtlakın ve Sultan-ı Sermedi'nin huzuruna çıkarır ve ona dost yapar ve ona muhatap eder ve sevgili bir abd vaziyetini verir. Fakat nasıl sen güneşe yetişemiyorsun, çok uzaksın, hiçbir cihetle yanaşamıyorsun. Fakat güneşin ziyası güneşin aksini, cilvesini senin aynen vasıtasıyla senin eline verir. Öyle de o zat-ı akdese ve o şems-i ezel ve ebede biz çendan nihayetsiz uzağız, yanaşamayız. Fakat onun ziya-ı rahmeti onu bize yakın ediyor. İşte ey insan, bu rahmeti bulan ebedi tükenmez bir hazine-i nur buluyor. O hazineyi bulmasının çaresi rahmetin en parlak bir misali ve mümessili ve o rahmetin en beli bir lisanı ve dellalı olan ve rahmetellil alemin unvanıyla Kur'an'da tesmiye edilen Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın sünnetidir ve tebaiyetidir. Ve bu rahmetellil alemin olan rahmeti mücessemeye vesile ise salavattır. Evet, salavatın manası rahmettir. Ve o zihayat mücessem rahmete rahmet duası olan salavat ise o rahmetellil aleminin vüsulüne vesiledir. Öyleyse sen salavatı kendine o rahmetellil alemine vesile yap ve o zatı da rahmet rahmana vesile ittihaz et. Umum ümmetin rahmetellil alemin olan aleyhissalatu vesselam hakkında hadsiz bir kesretle rahmet manasıyla salavat getirmeleri, rahmet ne kadar kıymetdar bir hediye-i ilahiye ve ne kadar geniş bir dairesi olduğunu parlak bir surette ispat eder. Elhasıl hazine-i rahmetin en kıymetdar pırlantası ve kapıcısı Zat-ı Ahmedi aleyhissalatü vesselam olduğu gibi en birinci anahtarı dahi Bismillahirrahmanirrahim'dir. Ve en kolay bir anahtarı da salavattır. Allahümme bihakkı esrari Bismillahirrahmanirrahim. Salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin. Kema yeliğu bi rahmetike ve bi hurmetihi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Verhamna rahmeten tugnina biha an rahmeti men sivake min halqike amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.